Bu videomda Minecraft'ta sıradan bir Bedwars oyunu oynarken karşıma anlamadığım bir şekilde hile kullanan biri çıktı. Evet, şu anda gökyüzünde yürüdüğünü görebilirsiniz. Bu sadece videomdan bir kesit. Eğer videomun sadece bu olduğunu düşünüyorsanız hatalısınız. Videomun devamını izlerseniz hoşunuza giden bir kısım olursa yorumlara yazabilirsiniz. Ve izleyicilerimin çok az miktarı abone oluyorlar. Videolarımı severseniz like atıp abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Kerem Karaali'den hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Bedwars'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, bakalım. Yani, yani yine soldayız zaten. Hızlıca şu şekilde başlayalım. Ve daha fazla bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Yani Bedwars'tan bahsediyorum. Bedwars'ın daha çok gelmesini istiyorsanız like'lara abone olun. Hızlı bir şekilde şöyle alalım. Tamam. İndirimimiz var. Aa, adam bize gelmiş bile. Nasıl ya? Adam direkt rushlamış. Bir dakika. Tamam, şunu öldürdük. Şunu hemen bir kaplayayım da. Hmm. Düşünce hasar aldı ya, ondan dolayı. Ee, bana gelen değil mi o? Bana gelen hayır diyor sohbette. Hmm. Hemen şuradan bir tane taş şey alayım aynen. <clears throat> Şöyle. Hazır. Da adam bize her an gelebilir diye korkuyorum. Neyse. Şöyle yapalım. Ve geri kalanlarla böyle. Onları atabiliriz. Tamamdır. Şöyle çıkalım yukarı doğru. Aa, adam geldi. Hayır, nasıl ki? Hayır ya, şey almış değil mi? Makas almış. Adam uçuyor. Ha? Hile? Cidden hile mi açtı? Ne? Bir dakika ya. Adam hile açtı değil mi? Bir adam eğlendi sanırım. Başka bir onun yatağını kırdığı için. Yo. Ta yoktu zaten, yataksız girmişti oyuna. Adam hile. <clears throat> Peki. Peki. Ya yorum yok yani, bilmiyorum. Hile yani büyük ihtimal. Yani bu ya bir bug olamaz. Sonuçta adam uçtu. Orada animasyonu vermezdi yani. Ve sadece gül kaldı, tamam. Adam hile ya. <clears throat> Tamam, elmasa gittim. Elmastık elmasa pek aa, yok ya, harcamayacağım. Şöyle. Şu Creeper'a doğru gidelim. Adam bana doğru geliyor değil mi? Aynen. Geldim adama doğru. Ya birlikte sonsuza kadar yukarı çıkabiliriz yani. Ayıp yaptın. Ha, ateş topu falan varsa dikkat etmem lazım. Ateş topu yok gibi.
Tamamdır, şöyle altın elmamı yiyeyim. Böyle su koymuş Allah'tan yere. Aa tamam, adam hasar aldı, ben hasar almadım. Öl öl, tamamdır. Adamı kestik. Hemen kendime şöyle e, kılıç. Ne kadar? Nerede o ya? Ay ha doğru, pardon. Bu tekstür pek pek alışamadım da ondan dolayı. Bir dakika. Şöyle alalım. yirmi bir tane altın. <clears throat> Bir tane demir kılıç alalım. Demir kılıç. Zaten demir kılıcım varmış. İki tane almış oldum. Hayır. Neyse o zaman şöyle. Ay, altın elmayı almayı unuttuk. Şöyle. Tamamdır. Hazırım. Ama ondan öncesinde bir tane altın elma alalım en azından. Yani bir tane altın elma alabiliyorum. Bir tane altın elma aldık, tamam. <clears throat> Hazırım. Bu adam nasıl kırıldı ama? Nasıl sor- sorun o yani. Hani adamın bir gelmiş kırmış olması lazım. O yüzden yol olması lazım. Yol yok, garip. Adam burada. Hmm. Bana bakmıyordur inşallah. Hızlı yol denemeyeceğim o yüzden. Tehlikedeyim. Ah tamam, kurtulduk en azından. Ne ama bir sürü canım gitti. Altına yemem zorunda. Hay. Hay ya. <clears throat> Hadi düş. Ay ciddi misin ya? Şansa bak. Neyse. İlk hileyle kırıldım yani. Ah bir dakika, birinci olmuşum ya. Neyse. İlk rounda hileyle kırıldım ya. O şaşırtıcıydı. Anlamadığım bir şekilde hileyle kırıldım yani. Neyse şunları keselim. Ya bak. Adam nasıl geldi? Hayır yani oraya gelmesi zaten tam. Çok hızlı geldi bir bu. İkincisi adam zaten hani bir saniyede kırdı. Makası görmedim ben orada elinde. Makası yoktu herhalde. Bir bakarım makası var mıydı da. Hani makası olduğunu pek sanmıyorum. Makas bile o kadar hızlı kıramaz. Sadece yatağın kırılma süresi vardı o yani orada. Garip. Yani hile açtıysa da <clears throat> bilmiyorum yani. Okey, adama biz gidelim adam. Biraz uzakta ama olsun. Şöyle. Allah ka. Aa. Neyse zümrütleri kim kimse ortaya kimse birbirine yol yapmayı denemiyor. Bir enter falan işte. Neyse en azından. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Toparlarız. Şu an köylüye bakalım. Hmm. Alalım. Taş kılıç. Kazma. Tamamdır. Hmm, alalım. Baltayı da aldık. Tamam. Hmm. Adamlar birbirine gitmeye başlamış bile. Harbiden herkes birbirine gidiyor. Bir, iki, iki tarafımdaki adam da diğerine gitmiş. Bana gelmemiş. Şansa bak. Ama tabii gelseler daha iyi olurdu. Hani keserdim, adamlara kırardım falan. Daha heyecanlı olurdu. Böyle base'imizde kalmak zorundayım.
Adamlara gitmek sıkıcı ya. Yol yapmak falan bilmiyorum. Yani uzun geldiği için. Adamlar bana gelse daha güzel olur. Niye onların yanına gideyim ki? Ve tam hala kaplamadım, dur kaplayayım da bari. Ya pek bir işe yaramayacak ama olsun. Sonuçta kaplamış oluyorum ya. <clears throat> Hmm. Elmas ki alınmamış. Patlıcana mı gitsem? Yanımdaki mango. Şöyle. Patlıcana gideyim ya. Patlıcan bana bakmıyor değil mi? Abi orada adam. Bana her zaman bakabilir o yüzden. Hadi bakayım. Pat yoksa patlıcanı kıran mı adam o? Yok patlıcan. Ortaya yolu var mı? Ee, yok. Zümrüt yapmış olamaz. Tamam tamam, bayağı tehlikeli ya. Ha selamünaleyküm. Aa, c- aa tam ölmedim. Adam beni kesemez ki. Ay çıldıracağım bak. Neyse tamam, suya tutulmadık. Neyse adam bize mi geliyor peki, o önemli. Geze gelirse öldürdüm onu. Bakayım. Hmm, bize gelmiyor. Ama ben ona tekrar gideceğim. Hmm. Benden kurtulmayacak. Tamam bu sefer aynı şekilde ölmeyeyim ya. Düşerek ölüyorum. Ay bir de ay ay bu ne ya. Tamam. Tamam. Adam bize geliyor en azından. Öldüreceğim. Aa kıramaz. Aa adamın her şeyi var ki. Bu ne, altın elma falan değmiş. Aa tamam ben kaybettim ya. Çok sinir. Ben buradan kazanamam zaten. Tamam adamı koşayım belki. Belki bir ihtimal. Okla o adam. Hadi okçu o adam vursun. Bu bir şey var ya sanki. Nedense öyle geliyor. Ha, tamamdır en azından kırdık yatağını hadi. Hadi aa, aa bu, bu ne bu arada ya? Bir şey var bu adamda. Hissettim ya. Hani vurulmuyor. Normal hani öyle bir şey değil yani, basit bir e, bilmiyorum. Ben bir şey olduğunu düşünüyorum. Emin değilim. Neyse. Demir kitimizi aldık. O zaman böyle yataksız oynayalım bari. Yataksız aynen. Yat, yataksız sıkıntı olmaz. Öyle daha şey oluyorum ya ben. Daha motive oynuyorum. Yataklı pek şey değil. Hani ne bileyim. Neyse işte daha daha odaklı oynuyorum. <clears throat> Ya en azından adamın yatağını kırdık önceki roundda. Adam. Ya bir de bu map çok kötü ya. Çok uzak yerler. Bu map benim map'im değil. Hmm. Bakalım şu alalım.
Tamamdır. Baltayı da al, al, almamız lazım. Aldım. Hı hı. Adam bana doğru gelmeye başlamış bile. Tamam, güzel. <clears throat> Zevkli olacak ya. Şöyle. Tamam, dur bir tane. Demir kılıç alalım da. Ne olur ne olmaz. Önceki rounddan sinir oldum, adam düştü ya. Bana geleydin keşke kanka. Ya gelmeydin. Becerememiş. Hani hep yukarı doğru çıkmış. Bak adamın geldiği yere kadar geldim yani, bu kadar. Hızlı yol denemeyeceğim. Riske atmak istemiyorum. Ve bir kere daha çık, birkaç kere daha çıkalım. Evet. Şöyle yapalım da. Birazcık hızlanalım ya. Aynen. Adama geldik. Selamünaleyküm. Yatağını kaplarken kırdım ya bir de, yazık ya. Neyse öldürdüm. Neyse e, elendi değil mi? Aynen. Şuradaki eşyalarını topladım da sandığını falan açamıyoruz değil mi? Ya açabiliyoruz da herhalde içindeki eşyaları alamıyoruz. Yani hep hep boş çıkıyor ya, o yüzden. Ee, hmm, göremiyoruz daha doğrusu içindeki eşyaları. Şöyle. Yünlerimizi de aldık. Şöyle atalım. Tamamdır. Bana doğru gelen biri var mı? Bana doğru gelen biri yok. Tamam. Ee, <clears throat> birine gitme. Ya yanımdaki adama gideyim ya. Bizim base'den de çok uzak gitmeyeyim. Hem e, eşyalarım tekrar şey olmuştur. Hmm, nasıl desem hani madenim dolmuştur. Anlatamadım ki, neyse. Ve canım bayağı gitti. Olsun olsun, sıkıntı yok. Adamlar birini kırıyor. Ben de birini kırdım. Şu anda yirmi iki demirim var. Tamam. Alalım bunu. üç alt üç altın elma, tamam. Şöyle tamamdır. Şu anda ben kendim yani hazır olduğumu düşünüyorum. Gidelim. Demir set ve demir kılıcım var yani, daha ne olsun zaten. Elmas elmasa gidebilirdim da gerek yok, bir dakika. Ah be, kaçtı değil mi? Elmasa kimsenin yolu yoktur inşallah. Ateş topuyla gidemem elmasa çünkü geri dönüş yolum şey olur. Ama seni ateş topuyla düşürebilir miyim? Ay ciddi misin? Bu arada milim milim farklı ya. Ve adamlar bana ateş topuyla vuracakmış gibi hissediyorum. Arkam dönük olduğunda hep böyle hissediyorum zaten. Hmm, tamamdır. Hmm, adamlar <clears throat> çok kaliteli bir duvarla ortaya kaplamışlar. Kesinlikle kimse geçemeyecek oradan. Ve sadece benim tarafım niye kaplamışlar peki? Ayıp değil mi ya? Bunun yatağı yok. Bende de yatak yok değil mi? Doğru ya. Hmm, aynen aynen. Bizim özellikle savunmama gerek yok o yüzden. Ee, selamünaleyküm bu arada. Hmm. Muz kırılmış diyor. Zaten ben muzum. Doğru. Hmm. Ne haber? Ateş topu olduğuna eminim ya. Gitmek istemem. Kilo bu arada. Ee, selamünaleyküm. Asa <laughs> Aa, kanırdım. Neyse tamam.
Şöyle de. Selamünaleyküm. Hadi hadi hadi. Hayır. Ha ne? Ne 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 ne? Oh, hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. O ne? Hayır. Niye ben? Neyse tamam, yeni oyun yeni oyun yeni oyun yeni oyun. Yani neden böyle oldu ya bu oyun? Yani bu oyun bir moralim bozuk. Bir like atarsanız moralim düzelebilir arkadaşlar. Hemen bir like atın. Evet, like attığınızı hissedebiliyorum. Attınız değil mi? Hey sen. Attın değil mi like? Evet, atmış olman lazım. Yoksa karşında beni bulursun. Şaka şaka, like atmak serbest. Şöyle bakalım. Hmm. on altı like. Tamamdır. İki altını atalım. Yol yapalım. Bana doğru gelen var mı? Yok, bu gelmiyor en azından. Bu geliyor mu? Gelmesin. Ha, yok ya, o yatağını kaplıyor. Zaman kaybettim bu arada etrafa bakarken. Adam hala gelmedi, görmedi ya beni. Ha, ben yataklıyım değil mi bu sefer? Aa ne? Ne, en sonunda düştüm. Adama resmen yol bıraktım orada, gittim ya. Ne? Yataksız mı? At, he. He. Şey. <clears throat> Bugün kaybediş günüm herhalde değil mi? Aynen ondandır. Kaybetme, kaybetme töreni falan var bugün. O öyle olmalı. Kışkır, fışkırtma yapıyorlar bana. Gümüş takımı elendi, daha oyun başlamadı ya. Ne yapıyorum? Mango takımı ee? Kimle oynayacağız biz? Ayıp ya. Ha bir dakika, bu sefer şeyim yokmuş. Ya tamam, yine yok. So, otomatik öyle geliyor o zaman. Hmm. Şöyle bir geç çekilek. Tamamdır. Bakalım şuradan gelmiyor. Bakalım şuradan gelmiyor. Tamamdır. Güzel. Alalım. <clears throat> Kazmamı alalım. Gelmiyor. Bana yok, bana doğru geliyor. Yani o zaten ama bana elmastan gelmesi lazım ta. Haberim olur yani. Bakarım. Bak şöyle aldık. Tamamdır. İnşallah hmm, şeyle kazmayla kırılacak bir şeyle yapmıştır base'ini. Bir şeye bakalım. Adam bana geliyormuş cidden yani. İşsiz misin nesin ya?
Cidden işsiz olmasın. Hayaller çıkıyor ya. Bye bye. Biraz geç vurduk ama olsun. Adama giderim de şimdi değil ya. Adam bana tekrar gelecek büyük ihtimal ama olsun. Ya işe gitmeye gerek yok yani. Bir demir set falan olayım hem. Şunu alıp. Tamamdır, demir setimi oldum. Alt elmamı aldım. <clears throat> Bloğum var. Bir ateş topu alayım gidelim. Şu ateş topunu çıksın, tamamdır. Ve bir şey çıkmadı. Şu altınları bırakak. Alev topu. Dur bir tane daha altın. Şöyle bir tane daha altın alalım. Ve hazırım. Tamamdır. Hmm, bana gelir herhalde o adam yine. <clears throat> Bana kafayı taktı çünkü. Bakayım bu, bu patlıcanmış o. Adam hala gidebilirim de boşver. Yolum, yolum olan birine neye gitmeyeyim ki? <laughs> Hem yatağım da yok. Önemli, yatağımı koru, yani koruyacağım bir şey yok sonuçta. Ve ben buradan inmek bayağı zor. Tamamdır, şöyle indik ama. Ya bir buçuk kalp ya, bir şey olmaz. Altın elmayı şimdiden yiyelim. Adam yedim, fark yapan var mısın? Ha, bana, bana beni gördü. Ateş topu falan açacak. Eminim ateş topu aldığına eminim. Aynen. Ama onu düşürdüm. Onun yolunu tamamlamaya gerek yok ya. Zıplayabildiğim bir mesafe olsun yeter. Tamamdır, geldim adama. Son bir kere öldürmem daha lazım. Do. Ama do. Ama do. Aa! Şimdi anladım. Burası belki elmas değil yani. Adam da base'sizmiş. Yani benim gibi challenge yapıyor. Yani challenge ya, anladınız yani. Yataksız. Yataksız oynuyor oyunu. Ha, ne? Korktum lan. Ne oldu? Kim var? Kim var? He. He. Ne yapıyorsun ya? Aşağı in oğlum. Aşağı insene. Gel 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 hani. Yok ederim bu arada aşağı in. Tamamdır. Öldün öldün. Hayırlı olsun. Kaybedemem kaybedemem. Kaybedersem ölür. Oy tamam koydum. Hemen. Adam demir kılıcı vardı ya. O sıkıntı olmuştu zaten. Yoksa her türlü yok etmiştim de. Fazla vurdum adama. Ee, ateş topları. Adep tamamdır. Bir tane daha altın elma aldım. Altın elmamı yiyeyim. Tamamdır. Hazır sayılır mıyım? Hazır sayılır gibiyim. <clears throat> Tam değil ama şöyle gidelim. Ee, zaten yün de kırmızı. Patlıcan kaldı yatay. Aa bu patlıcan da ta şeyde değil mi? Base'e kadar yürüyeceğiz şimdi. Bunlardan kesin şöyle de yok, tamam. Pro olduğum için düşmedim. Bu patlıcandır inşallah. Başka takım yok yani mora benzer. Yani renklere o yüzden zaten meyve yerine koyuyorlar ya.
Ya meyve ne alaka lan? Her şeyi yerine koyuyorlar. Elmasım mesela ben de. Abi bir dakika ne? Selamünaleyküm. Öldün. Ay ciddi misin? Sen ciddi misin? Sen ciddi olamazsın. Bu arada yine birinciyiz de. Sen ciddi olamazsın. Ben orada cıvıttım lan. Cıvıtmasam aldıydım lan. Aga be. Ah bak o kötü oldu. O Bedwars. Neyse arkadaşlar. Bugün videonun sonuna gelelim. Umarım eğlenmişsinizdir. Eğer eğlendiyseniz bir like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, ve kanal... Bye bye.